Ankara'nın en büyük tiyatro salonu olan Pursaklar sahnesi perdesini açtı. Açılış oyununu izleyenler arasında Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy da vardı. Ersoy pandemide en büyük kaybı sanatın yaşadığını söyledi.
Başkentin en büyük sahnesi vefatının 700. yıl dönümünde Yunus Emre ile açıldı. Devlet tiyatrolarından olan Pursaklar sahnesi faaliyete geçti. Konuklar salonda özenle yerlerini aldılar. Açılış oyunu olan tek perdelik Bizim Yunus sahnelendi. Oyun büyük beğeni topladı. Tiyatro oyununu izleyenler arasında Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy da vardı.
Pandemi koşullarında da en uygun havalandırma sistemleriyle her şeyini baştan sona elden geçirildi.
Yeni sahne 679 koltuk kapasiteli. Sanatın önemine değinen Bakan Ersoy pandemi sonrasına vurgu yaptı.
Normalleşme sürecine geçtik biliyorsunuz pandemiden sonra. Ve artık devlet tiyatroları da yoğun bir şekilde full kapasite oyunlarını sergilemeye başladı.
Bakan Ersoy pandeminin en ağır darbeyi sanata vurduğunu dile getirdi.
Normalleşme sürecinde en çok öncesinde etkilenen kültür etkinlikleri, sanat etkinlikleri. Şimdi biz kültür ve sanatta da hızlı bir şekilde pandemi öncesine normale dönmemiz gerekiyor.
Dünyada büyük yankı uyandıran La Casa de Papel dizisinin Berlin isimli oyuncusu Pedro Alonso yeni yayınlanan kitabının tanıtımı için İstanbul'a geldi.
Con un arma en la mano te aseguro que da más miedo un loco que un esqueleto.
Yüzünde maske, elinde çantasıyla görüntülendi. La Casa de Papel dizisinin Berlin isimli oyuncusu Pedro Alonso Okoro İstanbul'a geldi. Dünyada büyük bir hayran kitlesi oluşturan La Casa de Papel dizisindeki Berlin karakterine rol veren ünlü İspanyol dizisinin oyuncusu Pedro Alonso Okoro kaleme aldığı yeni kitabı için Türkiye'ye geldi. İstanbul Havalimanı'na gelen ünlü oyuncu gazetecilerin kendisine yöneltilen soruları cevapsız bıraktı. Dünyaca ünlü oyuncu yeni çıkardığı Filippo'nun Kitabı isimli eserinin tanıtım kapsamında 14-17 Ekim tarihleri arasında bir dizi etkinliğe katılacak.